Arkadaşlar merhabalar. Şimdi en son 41 numaralı soruda kalmıştık doğrusal denklemlerde. Oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bir fayans ustası kısa kenar uzunluğu x birim olan dikdörtgen şeklindeki fayanslarla aşağıdaki görüldüğü gibi bir beton parçasının üzerini kaplıyor. Daha sonra bu beton parçalarından yeteri kadar elde ederek mümkün olan en küçük kareyi yapıyor. Buna göre yapılan karenin alanı x cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada önemli olan kısım arkadaşlar en küçük kare yapması. Burası bayağı bir önemli bizim için. Şimdi arkadaşlar kısa kenar uzunluğu x'miş. Burası da x. Buralar xx olarak vermiş. Burada ben baktığımda arkadaşlar şu kısım iki tane uzun kenardan oluşuyor. Ancak burada iki tane kısa kenar bir tane uzun kenardan oluşuyor. O zaman arkadaşlar bir uzun kenar iki tane kısa kenardan oluşacak. O zaman uzun kenar uzunluğu arkadaşlar 2x olarak bulacağız biz. Şimdi bu uzunluk arkadaşlar o zaman ne olacak? Burası 2x, burası 2x, burası x. Burası 6x oldu arkadaşlar. Yataydaki olan kısım ise 4x olarak bulmuş olduk. O zaman benim 6x ve 4x'in ekokunu bulmam lazım. Burayı 2x'e böldüm. Burası arkadaşlar 3 çıktı. Burası 2 çıktı. Burayı 2'ye böldüm. 1 çıktı. 3 çıktı. 3'e böldüm. 1 çıktı arkadaşlar. Ekokunu aldığımda ekok 12x olarak bulduk. Yani karenin alanı, karenin bir kenar uzunluğu arkadaşlar 12x olacak. Bana karenin alanını soruyor. 12x çarpı 12x'ten çarparsam 144x kare olarak cevabımı bulacağım. Yani D şıkkı. Geldik 42 numaralı soruya. Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki karton üzerinde uzun kenarı kısa kenarının iki katı olan iki dikdörtgen bölge boyanıyor. Boyanan dikdörtgenlerin kısa kenar uzunlukları x ve y birim olduğuna göre arkadaşlar x birim ve y birim olduğuna göre boyanmayan kısmın alanını soruyor bize. Şimdi burası o zaman iki katıysa burası 2y, burası da arkadaşlar 2x olacak. Şu kısım y. Bana şu kısım lazım. Zaten şurayı ben 2y olarak biliyorum. Burası arkadaşlar 2x eksi y olacak. Bana o zaman buranın alanı arkadaşlar kısa kenar çarpı uzun kenar yapacağım. 2y çarpı 2x eksi y olarak buldum. Dağıtıyorum burayı arkadaşlar şu şekilde. 4xy eksi 2y kare olarak buldum. Yani cevabımız C şıkkı.
Geldik 43 numaralı soruya. Bir kenar uzunluğu x birim olan karelerden oluşmuş dikdörtgen şeklindeki şekil aşağıda gösterilmiştir. Bu dikdörtgenlerin boyalı olan birim karelerin alanı x'e bağlı cebirsel ifade aşağıdaki şekilde belirtilmiş. 6 tane kare boyalı 6x kare olarak ifade edilmiş. Burada arkadaşlar bir kenar boyalı, bir tanesi x'miş. O zaman burası 4x kare olacak. Kenar uzunlukları x, y olan birim karelerden oluşan dikdörtgenlerin boyalı birim karelerini gösterdiği cebirsel ifade A ve B olarak gösterilmiş. A artı B'yi soruyor. Burası o zaman arkadaşlar 8 tanesi taralı. O zaman burası 8y kare olacak. Bu durumda bana ikisinin toplamını soruyor. 4x kare artı 8y kare. Şıklara baktım. Bu bulunmamakta. İkisini de 4 parantezine alabiliyorum. 4 parantezine aldım. X kare artı 2y kare olarak bulunacak. Bu durumda cevabımız B şıkkı. Geldim 44 numaralı soruya. Aşağıda bir kodlama ile cebirsel ifadeler arasındaki ilişki gösterilmiş. Buna göre ilgili ifadenin toplamı aşağıdakilerden hangisi olarak söylüyor. Bana bu ifadenin sonucunu soruyor arkadaşlar. Şimdi bu kodlama ne anlama geliyor? Burada 2 tane çubuk var. Burada 2 olarak vermiş. 3 tane çubuk var. 3 olarak vermiş. Üçgenin kenar sayısı 3 olduğu için küp olarak yazmış. Karenin kenar sayısı 4 olduğu için 4 olarak yazmış. O zaman burada 2y üzeri 3 artı 3 tane de x üssü 4 olarak bulmam gerekiyor. Bunu da sağlayan şık arkadaşlar C şıkkı. Devam ettim bir sonraki soruyla. Dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanının yükseklik ile çarpılması ile bulunur. Örneğin taban alanı A birim, B birim, yüksekliği C birim olan dikdörtgen prizmasının hacmi ABC ile ifade ediliyor. Bir dikdörtgenler prizmasının ayrıtları uzunları x eksi y, x eksi y, 3x artı y, x artı 2y. Bu prizma hacmini gösteren cebirsel ifade bulunuyor. Buna göre aşağıdaki terimlerden hangisi bu dikdörtgenler prizmasının hacmine karşılık gelen cebirsel ifadede bulunmaz? O zaman benim bunların hepsini çarpmam lazım. X artı 2y, 3x artı y ve x eksi y olarak. İlk önce şu ikisini çarpıyorum arkadaşlar. Burada. Şurada. 3x kare dağıttım. Artı xy. Alttan dağıttım. Artı 6xy artı 2y kare. Burayı düzenledim arkadaşlar. 3x kare artı 7xy artı 2y kare olarak buldum. <clears throat> Çarpı bir de x eksi y ile çarpacağım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu sefer sol taraftan çarparak devam ediyorum. 3x küp şuradan Devam ettim. Artı 7x kare y artı 2x y kare. Bu sefer y'yi devam ediyorum. Şöyle çarptım. Y'yi çarparsam şuradan artı pardon eksi olacak çünkü y'nin işareti eksi. 3x kare y. Devam ettim. Eksiyle çarptım. Eksi 7x y kare. Çarptım. Eksi 2y küp olarak buldum. Şimdi burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Burası 3x küp. X kare y olan bir şurada var. Bakın. Bir şurada var. Bir de burada var. Çıkartırsam burası arkadaşlar artı 4x kare y. X y kare bir burada var. Bir de burada var. Bu işlemi yaptığımda 2xy kareden 7x y kareyi çıkartırsam burası eksi 5x y kare olarak bulundu. Bunlar da bitti. En son olarak eksi 2y küp olarak buldum. 4x kare y var. Eksi 2y küp var. Eksi 5x y kare var. Ama x küp değildir. 3x küp var. Bu durumda cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Geldim 46 numaralı soruya. Aşağıda verilen ve her birim karesinde harf veya sayılar yazan dikdörtgenler cebirsel ifade şeklinde ilişkilendirilmiş. Üzerinden geçtiği karenin arkadaşlar çarpı olarak alıyor. Bu ilişkilendirmeye göre sol üst kareden başlanarak aşağıya veya sağdaki birim karelerden boyanarak sağ alt karedeki kareye ulaşılıyor. Boyanan birim karelerdeki ifadelerin çarpımı ise bu dikdörtgenlerin gösterdiği cebirsel ifadeyi veriyor. Buna göre aşağıdaki koşula uygun olmayan kare hangisi? Yani şimdi 8x üssü 5'i <clears throat> deniyorum arkadaşlar. 8x üssü 5'e gidebilmek için benim ya 2, 3 tane 2'den geçmem lazım ama buradan mutlaka 4'ten geçiyorum. O zaman 2'lerin hiçbirinden geçmeyeceğim. Direkt şöyle aşağıya doğru indim. Şuradan devam ediyorum. Hep gidecek olduklarım zaten x şu şekilde devam edeceğim ya da aşağıdan da devam edebilirim. Fark etmiyor. Çünkü gidecek olduğum x'ler aynı. 2, x, 4, x, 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 x. En sonuncu da bir daha x geldi arkadaşlar. Burası 8, x üssü 6 olarak buldum. Yani x üssü 5 bulmam gerekiyordu. Bu durumda A şıkkını elde edemiyorum arkadaşlar. Cevabı bulmuş olduk. Diğerlerini de tek tek deneyerek de bulabilirsiniz. Geldik 47 numaralı soruya. İki çocuğu olan bir baba küçük çocuğunu haftada 2x artı 2x lira, büyük çocuğunu haftada 3x lira harçlık veriyor. Çocuklardan küçük olan haftada x artı 4 lira, büyük olan haftada x artı 5 lira harcıyor. Buna göre 5 hafta sonunda iki kardeşin biriken paraları toplamı lira cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İsterseniz arkadaşlar haftalık ne kadar biriktirdiğini teker teker bulabilirsiniz. İsterseniz aldıkları harçlıklardan toplam harcadıkları parayı da çıkartabiliriz. İki alternatifimiz var. Ben küçük çocuğun toplam bir haftada ne kadar para harcadığını çıkartıyorum.
Bir vermiş olduğu harçlıktan. Burası 2x eksi x eksi 4 oldu arkadaşlar. Küçük çocuk x eksi 4 lira para biriktiriyor. Büyük çocuk için de aynı şeyi yapalım. 3x eksi x artı 5 yaptım. Bu da büyük çocuğun biriktirdiği para olacak. 3x eksi x eksi 5 oldu. Bu da 2x eksi 5 lira olarak bulduk. Bu büyük çocuk, bu da küçük çocuğun. O zaman bir haftada biriktirdikleri para şu kadar. Arkadaşlar topladım. 2x eksi 5. Bunu toplarsam 3x eksi 9 olarak bulmuş oldum. Şimdi benim 5 haftalık ihtiyacım var. 5 çarpı 3x eksi 9. Bunu dağıtıyorum. 15x eksi 45 olarak bulduk. Yani cevabımız D şıkkı. Geldik 48 numaralı soruya. Bir dik üçgenin alanı dik kenar uzunluklarının çarpımının yarısına eşittir. Aşağıdaki şekilde köşegenlerin kesim noktası aynı olan iki karenin birbirine yakın köşeleri arasındaki uzaklık kök 2x birim ve küçük karenin çevresi 4y birimdir. O zaman hemen şu içteki karenin bir kenarı y olarak bulmuş oldum ben arkadaşlar. Bana boyalı bölgenin alanını sormuş. Şurada iki tane yamuk var arkadaşlar. Yamuğun alanı 7. sınıfta söylenmişti. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Ama benim tabana ihtiyacım var. Şuradan şu mesafeyi çizdiğimde arkadaşlar şurası xx olmalı. Dik üçgenleri gören arkadaşlar xx, x kök 2 olduğunu Pisagor'dan da hesaplayabiliyor burada. Aynı işlemi burada yaptığımda arkadaşlar burası da xx gene aynı şekilde olacak. O zaman bu kenar arkadaşlar 2x artı y olarak bulundu. Çünkü şu mesafenin toplamı 2x artı y. Şurada arkadaşlar yüksekliği indirdiğim zaman burası da gene aynı şekilde x olacak. Yüksekliği de x oldu. Üst taban y, alt taban 2x artı y. Yüksekliğim arkadaşlar şuradaki x olacak. Şu kısım benim yüksekliğim. Çarpı x bölü 2 ile bulunuyor. Benim bunlardan bir tane burada var, bir tane de burada var. İki tane var. O zaman bir de bunu 2 ile çarpacağım. O zaman bu bölü 2'ler birbirini ne yaptı? Götürmüş oldu. Parantez içerisinde düzenlediğimde 2y artı 2x. Yüksekliğim de arkadaşlar x. Bunu dağıtacağım içeriye arkadaşlar. Şuradan şu şekilde okla gösterdim gene. Burası 2yx artı 2x kare olarak bulunmuş oldu. Bunu düzenlersem 2x kare artı 2yx bu şekilde de yazabilir. Baktım şıklarda bu da yok. X ile y'nin yerini değiştirerek vermiş. Burada 2xy olarak bulundu. Yani cevabımız A şıkkı. Geldik 49 numaralı soruya. Kare biçiminde bir arsanın metrekare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade x kare artı 14x artı 49 olarak veriliyor. Arkadaşlar bu ifade x artı 7'nin parantez karesidir.
Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olarak verilmiş. Bu arsanın her bir kenarından 5 metre uzaklıkta olmak üzere arsanın içerisine şekildeki gibi bir futbol sahası düzen yapılıyor. Buna göre futbol sahasının alanı metrekare cinsinden ifadesini soruyor. Şurası arkadaşlar x artı 7 olarak buldum. O zaman 5 buradan 5 buradan gittiyse 10 çıkartacağım. X artı 7 eksi 10. O zaman her yerden aynı işlemi yaptığımda bu işlemi yaptığımda arkadaşlar bir kenar uzunluğu x eksi 3 olarak buluyorum. O zaman bana x eksi 3 çarpı x eksi 3'ü sormakta. Bu da arkadaşlar gene parantez kare. X eksi 3'ün parantez karesi. İster dağıtarak yapabilirsiniz ya da kısa olarak birincinin karesi aradaki işaret eksi çarpımlarının iki katı çarparsam 3x 2 katı 6x artı ikincinin karesi de arkadaşlar 9 olarak bulunacak. Yani cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugün çözecek olduğumuz son soruya geldik. 50 numaralı soru. Bir öğrenci elindeki ip ile kenar uzunlukları toplamı x cinsinden cebirsel ifade olan bir dikdörtgen yapıyor ve bu dikdörtgenin alanını hesapladığında santimetre kare cinsinden 16x kare eksi 144y kare olarak buluyor. Daha sonra bu dikdörtgen şeklini bozarak aynı ip ile bu sefer kare elde ediyor. Bu karenin alanı santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifadeyi soruyor. 16x kare arkadaşlar 4x'in karesi olarak yazılır. 144y kare de arkadaşlar 12y kare olarak yazılır. Burada iki kare farkı çıktı. 4x artı 12y bir de 4x eksi 12y olarak yazabilirim. O zaman bu arkadaşlar uzun, bu kısa. O zaman buraya yazdım 4x eksi 12y. Buraya da yazdım 4x artı 12y. Bunun çevresi, çevreler eşitmiş. Burası 4x artı 12. Burası 4x eksi 12y. Burada y'leri unuttuk. Şunları y'leri de eklemiş olalım. Şimdi arkadaşlar buranın çevresini topladığımda 16x olarak bulunacak. Çünkü y'ler hep birbirini götürüyor. O zaman buranın da çevresi 16x. 16x ise arkadaşlar 4'e bölersem bir kenar uzunluğunu 4x 4x olarak bulurum. Karenin alanını soruyor arkadaşlar bana. 4x çarpı 4x'i. Bu durumda cevabımız 16x kare olarak bulunacaktır. Yani cevabımız B şıkkı. Böylece arkadaşlar bugün çözmemiz gereken soruların sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. <coughs> Cebirsel ifadeler çıkacak arkadaşlar. Cebirsel ifadeler çıkmayacak diye bir şey yok bu arada. Onu söyleyebilirim.
Sorunuz var mı? Sorunuz yoksa yayını sonlandırıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın.